Bugün M otuz iki tipli bir şanzımanı söktük. Şanzımanı söktüğümüzde şanzıman yağının uzun süredir değişmediğini ve içindeki demir talaşlarının şanzımanın iç kısmını bu hale getirdiğini görüyoruz. Mıknatıs kısmından demir talaşlarını, tozlarını görüyoruz. Şanzımanın içi de simsiyah yanmış konumda arkadaşlar. Net bir şekilde görünüyor. Şanzıman yağının kötü durumda olduğu belli. Şanzımanın içi yanık büyük ihtimalle. Bu yüzden biz dağıtıyoruz. Tespitlerimizi yapacağız. altı ileri Opel'lerde çıkan, fiyat gruplarında çıkan M otuz iki tipli şanzıman gördüğünüz üzere şu an şanzıman yağından dolayı şanzımanı karartmış ve yemiş, yanmış içi arkadaşlar komple. Bu da en büyük kanıtı. Evet usta, sesimizi bir gösterelim.
Yankı oldu.